Merhaba sevgili gençler, soru çözümlerimize çıkmış fen L G S sorularıyla devam ediyoruz. Öğretmen üzerinde pozitif ve negatif elektrik yük sembolleri yazılı etiketleri sınıfa getirir. Öğrencilerden bunları kullanarak sembolik nötr bir cismin yük dağılımını göstermelerini ister. Öğrenciler de aşağıda verilen kartları hazırlar. Buna göre hangi öğrencinin hazırlamış olduğu kart nötr cismi temsil etmiştir? Nötr cisim demek yapısındaki proton sayısının elektron sayısına eşit olan cisimlere biz nötr cisimler diyoruz. Ali'nin hazırladığı karta baktığımızda iki adet proton, iki adet elektron bulunmaktadır. Proton sayısı elektron sayısına eşit olduğu için Ali'nin hazırlamış olduğu görsel nötr cismi temsil etmektedir. Ayşe'nin kartına baktığımızda beş adet proton, dört adet elektron bulunmaktadır. Proton sayısı elektron sayısından daha fazla olduğu için Ayşe'nin hazırlamış olduğu görsel bize pozitif yüklü cisimlerin temsilini gösterir. Mehmet'in kartlarına baktığımızda üç adet proton, üç adet elektron bulunduğundan dolayı proton sayısı elektron sayısına eşittir. Mehmet'in hazırlamış olduğu görselde nötr cismi temsil etmektedir. Doğru cevabımız D şıkkı olmalı.